Yine üzücü bir haberle karşınızdayım. İlan 365.net diye bir siteden okuyorum haberi. 18 yaşındaki Osman Demir, Beyoğlu Galata Kulesi'ne çıkarak intihar etti. Saat öğleden sonra 15 sıralarında Beyoğlu'nda tarihi Galata Kulesi'nde bir intihar vakası gerçekleşti. Bu sene oldukça fazla yaşanan intiharlara bir yenisi daha eklendi. Galata Kulesi'nin seyir terasına çıkan ve bir süre etrafı izleyen 18 yaşındaki genç Osman Demir iddiaya göre terastan kendini aşağı bıraktı ve intihar etti. Bir başka haber kaynağında da o anların hemen öncesini çeken bir kayıt vardı. Habercilikte bir şey enteresan bir başlığı varsa bunun bir haber değeri taşıdığı düşünülür ve ona göre haber yapılır. Maalesef son birkaç yılda gitgide ülkedeki intihar sayıları felaket bir artışta. Özellikle benim için en üzücü olanlar genç intiharlar. Düşünsene 18 yaşındasın, daha hayatın başındasın ve böyle bir karar alıyorsun. Artık o kadar çok yaygınlaştı ki ana haber bültenlerine düşmüyor. Ancak gazetelerin küçücük köşelerinde hafif hafif bahsediliyor bunlardan. Aynı yerde daha birkaç hafta önce yine intihar gerçekleşti. Yine genç bir insan. Biri bu tarz bir düşünceye girdiğinde bu tarz şeyleri dinleyebileceği için konuşuyorum biraz da. Belki mevcut şartlar istediğiniz hayatı size sağlayamayabilir. Belki gerçekten gelecek kaygısı içindesinizdir. Ama şu var, çoğu şey atlatılabilir. Kesin olarak nedenlerini bilmiyorum. Ekonomik olarak çok yaygınlaştı. Bir de bunun övücülüğü de yaygınlaştı. Sanatın bir alt dalında intihar övücülüğü diye bir akım başladı. Bunu havalı bulup yaygınlaştıran insanlar da var. Havalı değil. Hayat gibi mükemmel bir şeye son verilmesinin güzellemesi bana hiçbir zaman çekici gelmedi. Gelemez de. En zor şartlarda bile her zaman yaşamak mükemmel geldi bana. Ki zaten bu tarz güzellemeler yapanların da %90'ının ilgi meraklısı olan insanlar tarafından yapıldığını düşünüyorum. Hadi bana değer verin. İki cinsiyette yapar, karşı cinsi etkilemek için bu tarz bir düşünceye girer. Karşı cins de buna ilgi göstermeye başlar. Ya demeye başlar. O yüzden habire bunun edebiyatını kasar bu tayfa. O yöne doğru evrilmiştir artık düşünsel yapısı. Gitgide böyle bir akım oluşturdular <laughs> maalesef. Saçma sapan. Şöyle düşünüyorum. Abi daha zaten gençsiniz de ekonomik sorununuz varsa siz çabalarsanız eğer bu her türlü çözülür. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki 18-19 yaşlarındasınız. Bazıları hayata birkaç adım önden başlayabilir. Sanayi şehrinde doğup büyüdüğüm için o bazılarıyla ben bayağı bir karşılaştım. Yakın arkadaşlarım da oldu. Örnek vermek gerekirse bir arkadaşımın babası ayda 25 milyon lira kazanıyordu. Çok bilindik bir markanın kızı. Şimdi ona bakınca diyorsun ki ulan ben bunun şu an normalleştirdiği hayatı yaşamam için çok çabalamam gerekiyor. Ama biraz detayına indiğinde o kişinin hayatının da o kadar mükemmel olmadığını fark ediyorsun. Asıl zenginlik bence parada değil zaten de. Hepsi için geçerli olmasa da çoğu kendilerini geliştirmiyorlar. Sadece tüketme üzerine bir hayat kurmuşlar. O da nereye kadar? Hazıra daha mı dayanır? Bunlar kesin gelecekte kötü bir sonları olur, fakirliği yaşarlar demiyorum ama bolluk sayesinde yaşadıkları hayat da O kadar da hayat değil gibi. Yani kişilikleri çok gelişmiyor. Daha doğrusu kişisel gelişimleri. O çocuklara ne oldu derseniz hiç çabalamadılar. Çünkü çok büyük bir varlık içinde büyüdükleri için hayat amaçları yoktu. Ve insanlarda hayat amacı olmayınca da ruhu sönük olmaya başlıyorlardı. Ben de maalesef onlarda onu görüyordum çoğunlukla. Biz dışarıdan baktığımızda çok eğleniyor gibi olsalar da amaçsız bir hayatta sadece vakit geçiriyorlardı. Ne yapmak gerekir? Eğer gerçekten hayatındaki amacın onlar gibi yaşamaksa o yönde çabalamak gerekiyor. Bugün mevcut şartlarda sıfırdan zengin olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi ailemin geliri gayet yüksek ve çılgın eğitimli insanlar da değiller. Ama onlar da neredeyse sıfırdan geldiler bu duruma. Hayal meyal de olsa hatırlıyorum. Kerpiçten evler olur ya, o evlerde bir süre zamanım geçti benim. Sanırım böyle 2,5-3 yaşlarındayım o zamanlar. Bildiğin şehrin içinde köy evleri gibi kerpiçten bir evin içinde <laughs> yaşıyorduk. Sonrasında yıkıldı. Oraya büyük bir apartman dikildi. Sonrasında yine doğru yatırımlar, çabalamalar gayet güzel bir konuma getirdiler kendilerine. Hayat böyle artık. Sıfırdan da bir yerlere gidebilirsin. Benimki belki çok iyi bir örnek değildir. Çok çok daha iyi örnekleri de var. Sıfırdan 10 milyar dolarlar kazanabilen insanlar var. Bunlara baktığında hepsi çabalamış insanlar, doğru şeylere vakit ayırmış insanlar ve her daim kendilerini geliştirmiş insanlar. Belki 18'inde yaşayamazsın o hayatı ama doğru bir şekilde çabaladığında 30'unda 35'inde çok rahat çabalayabilirsin. Artık fikir çağındayız biraz da. Mesela gelecek kaygısı olan çocuklar şu arkadaşlarla tanışabilir. Diyelim ki İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi, buralardan çıkıp da startup kuran arkadaşlar var. Bunların hepsi tabii ki yükselmiyor. Bunlar denemeyi seven insanlar. Denedikten sonra bazıları daha 22 yaşında birden sınıf atlayabiliyorlar. Daha geçen gün bir örneğiyle karşılaştım mesela. İTÜ'den makineden çıkışlı çocuklardı yanlış hatırlamıyorsam bunlar. Borularla alakalı bir şey geliştirmişler. 3 ayda bak 3 ay aldıkları yatırım 1 milyon lira. 3 ay içinde. Belki bu çocuklar kadar doğru yerde, doğru zamanda da olmayabilirsiniz. Eninde sonunda onu yakalayabilirsiniz. Bu dediğim gibi sadece ekonomik açıdan bakan kişiler için geçerli. Tekrar üzerinde duruyorum. Kendinizi geliştirirseniz, doğru şeylere doğru zamanda çaba harcarsanız, başarı eninde sonunda, o arzuladığınız para eninde sonunda sizin elinize geçebilir. Önemli olan kendinizi geliştirmek ve salmamak birden. Mevcut sistem veya bazı kişiler sizin bunu başarmanız için önünüzde büyük engeller olacak. Bu da aşılabilir. Onlara rağmen de başarabilirsiniz. Çok kişi başardı, siz de başarabilirsiniz. Gelelim diğer konuya. İlişkiler. Genç yaştasınız. İşte birine aşık oluyorsunuz. Gözünüz ondan başkasını görmez falan. Rahat olun, görüyor.
Biz de geçtik o dönemlerden. Saçma sapan aşklar yaşadık. Bazılarına üzüldük, bazılarına ağladık. Evet, ben de bazen birileri için ağladım. Şimdi baktığımda onları gülerek hatırlıyorum ya. Bunlardan bazıları evlendi, çocukları falan var. Ha, içimde bazen şey diyorum bunlardan bazıları için. Ulan keşke devam etseydi. Acaba işte birlikte olsaydık nasıl olurdu falan diye. O merakta kalsın, ne olmuş? Ki ben bunlara da üzülmedim hiç. Mesela birinin peşinden koştum mu? Koştum. O sırada kaybettim mi? Kaybettim. Ama ben bunları hep kaybetme olarak görmedim. Kazanç olarak gördüm. Düşündüm her seferinde yaptığım hataları, yapmadığım şeyleri kafamda bir klasör <laughs> oluşturdum ve bunları ekledim o klasöre. Bildiğiniz SWOT çıkarttım. Burada SWOT nedir bilmeyenler için de söyleyelim. Yazılışını da şöyle anlatayım. SWOT. Bir çizelge, kendinizin eksileri ve artılarının olduğu bir çizelge. Onlar üzerinden kendimi geliştirdim bir nevi. Tabii ki bunu bir kağıt üzerinde yapmadım da. Öyle olunca çok saçma oluyor çünkü. Tam bir inek gibi. Bunların üzerinde dura dura kendimi geliştirdim. Bugün işte konu ilişkilerden açılınca sen yakışıklı değilsin diyen bir tayfa var. Bu işler zaten tipte bitmez sadece. Veya sadece parada da bitmez. O zamanlar tecrübesizken isteyip de ulaşamadığım kişiler oldu. Şu an ama isteyip de ama gerçekten isteyip de şartlar el verdiği müddetçe ulaşamayacağım kişi sayısı çok azdır. Yani arada çok büyük kuşak farkı oluşur. Buradaki kuşak dediğimde yaş değil. Mesela hani Barbara Palvin'i <laughs> tavlayacağım dediğimde olmaz o iş. Ama kendi şartlarıma yakın biri ise istersem gerçekten ulaşırım ben o kadına. Meriçlik de yapmam. Biraz detaylandıra detaylandıra anlatıyorum. O yüzden uzun sürüyor podcast. Bunu bu düşüncelerdeki arkadaşlara hafif tavsiyeler üzerine yapmaya çalışıyorum biraz da o yüzden. Bir diğer konuya gelecek olursak ailevi meseleler. Geçen bir arkadaş daha yazmıştı bu konuda. Baskıcı aileyle nasıl başa çıkarım diye. Çıkarsınız. Bak bu konuda da kendimden çok güzel örnekler verebilirim. Ben ailemin verdiği kararlar sonucunda isyan etmemiş bir çocuk olsaydım şu an büyük ihtimalle bu podcast'i sizlere değil de bazı tarikat mensuplarına yönelik yapıyor olurdum. Zararlarını yaşadım mı? Yaşadım. Beni işte zorla dini yurda yolladılar. Yatılı dini yurt. Bir sene orada kaldım. O kadar söylendim. Bakın burası sandığınız gibi yer değil. Orada bozuldum mu? Bozuldum. Mesela örnek vermek gerekirse ilkokuldayken ve ortaokuldayken geniş kapsamlı bir sınav yapılmıştı. Ve ben orada matematikte ilk bindeydim. O kursa girdikten sonra matematikten sınıfta kalıyordum. Şaka değil. Sonrasında zorla beni oraya yollamayı bıraktılar. Sonra baktılar ki bu çocuk gerçekten psikopatlaşmaya başladı. Çok kavga ettim orada. Kavga etmeyi öğrendim. İnsan kavga etmeyi öğrenince özellikle ergenken sorunları karşısında tartışmak değil de şiddeti seçebiliyor. Eğer karşı tarafta şiddete başvuruyorsa. Çok çok kavga ettim. Yaptıkları eylemlerin sonucunda yeri geldi işte okuldan polis aldı. Yeri geldi Eve gözlerim mor <laughs> şekilde döndüm. Yeri geldi okulda disiplin kurulunun karşısına çıktık. Bu şimdi de öyle olduğum anlamına gelmiyor tabii ki. Şu an aşırı pasifist biriyim de. Veya aklınıza şu da gelmesin işte. Sokakta millete saldıran bir tip de değildim. Biri üzerime yürüdüğünde ben de onun üzerine yürürdüm artık. Bunun sonuçlarını orada görmeye <laughs> başladılar. Yine yetmedi, bu sefer de beni FEM'e yolladılar. FETÖ'cülere terörist demedikleri zamanlar daha. Hoca efendi dedikleri zamanlar. Orada da isyan ettim <laughs> başta. Dedim bak beni yollamayın oraya. <laughs> Bunların ne bok olduğunu ben görüyorum, siz niye görmüyorsunuz? Yok onlar şöyle de, yok onlar böyle de. Gitmedim. Olan paralarını oldu. O zamanlar 2500 lira mı ne para verilmişti. Bundan 11-12 sene önce yani bugünün parasıyla herhalde bir 7000 lira falan vardır galiba. Bildiğin 7000 lirayı çöpe attılar. Yetmedi. Bu sefer de üniversiteye geldiğimde İstanbul'a bana bir tane tarikat evi buldular. <laughs> Dediler ki bak buraya git. Bunlarla bedavaya kalabilirsin. Gitmedim tabii ki de artık o isyancı tavrım iyice yerleşmişti. Çok kavga ettim bu durumlarda. Şu an ne oldu derseniz ailem tam yaşadığım hayatı bilmiyor ama mecburen de saygı duyuyorlar. Koca sülalede AK Partili olmayan tek kişi benim mesela. Karışmamaya çalışıyorlar artık. İsyan ede ede ben varım diyebildim. Bak benim düşüncelerim var, ben bunlardan değilim diyebildim. Böyle yapın demiyorum tabii ki hepinize. Ben böyle yaparak sıyrıldım. Ama şu var, bir yaşı geçtikten sonra aileyle bağınız bir noktadan sonra minimize ediliyor. En son memlekete gittiğimde geçen sene Ağustos'tu. Bu sene şartlar el vermedi. Pek dönemedim tabii ki oraya. Önümüzdeki ay bir gideceğim. 2 hafta kalıp döneceğim. Ha şuradan şey de çıkartmayın ha. Ailemden nefret ettiğimi falan da düşünmeyin. Ben genelde yapılan her yanlışın uzun vadede dolaylı yoldan bir artısının olduğunu da düşünürüm. Mesela muhalifim diye beni Kadıköy tipi elemanlarla karıştırmayın yani. Ben neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. O yurtlar dava açmayacak olsa ben tek tek anlatırım <laughs> burada o yurtların neler neler yaptıklarını. Yani aileme gayet değer veririm. Dünya görüşlerimiz farklı. Beni başka bir düşünceye baskılamaya çalışsalar da isyan ede ede bıraktım. Şu an ne onlar bana karışıyor ne ben onlara. Hatta bazı noktalarda hayatlarını <laughs> bile kurtardığımı söyleyebilirim. Hepiniz için geçerli olmasa da bir zaman sonra o ailenizden kopacaksınız. Sizin için sıkıntılı olan çevre artık eski çevreniz olmaya başlayacak. Başlangıç olarak ne kadar bir şeylere bağlı olarak başlasak da bu hayata, devam eden süreçte her şeyi kendimiz şekillendiriyoruz. Sizden daha zor konumlarda yaşayan insanların da olduğunu düşünün ve onlar da buralardan çıkabiliyor. Ya Mardin'in köyünden çıkıp da Nobel alan <laughs> insan var bu ülkede. O insanlar da yıprandı. Buradan tabii ki şunu çıkartmayın ama onlarınki gibilerin yanlarında sizinkiler zorluk değil diye düşünmeyin. Sizinki de zorluk. Herkesin zorluğu, isyanı kendince olabiliyor. Başkasına çok ağır gelen size karşı hafif, size hafif gelen de başkasına ağır gelebiliyor çok rahat. Ama dediğim gibi her şeyin bir çözümü olabiliyor.
18 yaşındasın, birini çok mu sevdin ve yüz vermedi mi? Sen 25 yaşındayken ona bir tekrar dönüp bakmayı bir denesene. Bak 16 yaşındayken uğruna ağladığım bir kız vardı böyle alkollüyken. <laughs> Dönüp baktığımda diyorum ki ben bunu mu sevmişim lan? Şu an bambaşka hayatlar yaşıyormuşuz biz bununla. Veya ekonomik olarak o zamanlara kıyasla baktığımda 20 kat 30 kat yükselmişiz resmen. O zamanlar canım çeke çeke baktığım her şeyi şu an çok kolay elde edebiliyorum. Kariyer bakımından mı düşünüyorsunuz? Eğitimci çocuğuyum. Ailemde eğitimle alakalı bir sıkıntı olmasa da sanatla alakalı bir sıkıntı var. Sonuçta ben ilk defa karikatürist olacağım dediğimde karikatüristliği anlatmaya başladım <laughs> insanlara. Daha hiç bilmiyorlar. Hani bırakın okumayı. Öyle bir yerden geldim ve çok da yetenekli değildim. Çok iyi bir çizer değildim. Çok iyi espriler de çıkartamazdım. O zamanlar dergi kenarlarında beklerken benden çok çok daha iyi çizen arkadaşlar vardı. Benden çok çok iyi şakalar yapan arkadaşlar vardı. Onlara karşı da bir SWOT çıkarttım. Kendimin iyi olduğu yönlere odaklandım. Yetmedi, çok fena çabaladım. Onlar bir çalışırken ben 5 çabaladım. Şu an bunu bir rekabet olarak görmeyin tabii ki. Keşke onlar da devam etseydi. Ama %90'ı piyasada yok. Ben hala varım. Bazen eksikleriniz sizin çabalamanız için bir kırbaç da olabilir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz yani. Belki aynı şartlara sahip olmadınız o çocuklarla ama sizin eksikliğinizin verdiği o azim, hırs bir noktadan sonra sizin onların ilerisine geçmenizi sağlayabilir. O zamanlar bana tepeden bakan kişilerin bazıları benden iş dileniyor. Öyle düşünün. O zamanlar benden iyi çizen arkadaşlar şu an benden fikir dileniyor. Şurayı nasıl böyle yapabiliriz? Bunu nasıl yaptın? Birçoğuna da yardım ederim tabii ki. O konuda bir sıkıntım yoktur. Yardımsever bir insanım. Çok çok uzattım ama dediğim gibi 5 dakikada da kesilip atılacak bir konu değil bu maalesef. Keşke şöyle bir imkanım olsa. Gerçekten böyle karamsar düşüncede olan arkadaşları bir toplayabilsem. Mesela Moda'da ya da Caddebostan sahilde veya piknikte falan böyle ben size köfte yapıyorum. Almışım yanıma 30 kilo köfte. <laughs> Bir yandan karnınızı doyuruyorum, bir yandan öğüt veriyorum. Hayatı anlatıyorum. Genel bir özet yapacaksak arkadaşlar, dediğim gibi başlangıçta değiştiremeyeceğiniz bazı şeyler olabilir. Ama bu ileride de değiştiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Rahat olun, değiştirirsiniz. Önemli olan sizin biraz hırslanmanız. Eksiklik olarak gördüğünüz şeyler sizin için bir kırbaç da olabilir. Belki de ileride ulan keşke böyle olmuş da onun sayesinde bu hale gelebilmişim demenizi de sağlayabilir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Bu tarz düşüncelerden uzak durun. Hayat mükemmeldir, güzeldir. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum hepinizi.